Soruları sormayın lütfen. <laughs> Ee, evet, ben burada olmaktan çok mutluyum, çok gururluyum. Ee, bu arada Emre abiye, e, Sayın Ali Koç Başkanıma çok çok teşekkür etmek istiyorum her şey için. Ee, hocama da çok teşekkür ediyorum. Ee, çok her şey çok iyi geçti çok şükür. Ee, dediğim gibi çok burada olmaktan çok gururluyum ve mutluyum.
Sorulara geçelim. Buyurun Ahmet Bey.
Nazım, Erol Bulut'un, yeni teknik direktörün Erol Bulut'un hep atletik bekleri tercih ettiğini görüyoruz. Bu anlamda sen de Erol Bulut'un daha önce oynadığı beklere benzer fiziksel özellikler taşıyorsun. Erol Bulut bu transferde senin karar vermende etkili oldu mu burada teknik direktör olarak? Hiç konuştunuz mu ayrıca?
Evet, e, onun farkındayım. E, Erol Hoca bu tarz oyuncu, yani bu tarz bek oyuncuları çok sever. E, benim gibi yani ben çok hücuma çıkan bir bek oyuncuyum. E, onun için hocanın oynadığın tarzı benim için çok uyar. Onun için bence çok iyi bir şey olacak.
Buyurun. Mert Bey. Buyurun.
E, hayırlı olsun öncelikle.
Teşekkürler.
E, Gökhan Gönül çok tecrübeli bir oyuncu. Sağ bekte e, onunla bir rekabete gireceksin.
Evet.
Bu rekabeti nasıl değerlendirirsin? E, ilk on bir hazır hissediyor musun kendini? Bir de Sinan Gümüş senden kısa süre önce takıma katıldı. Onunla konuştun mu gelmeden?
Ee, İlk önce Gökhan abiden bahsedeyim. Ee, Gökhan abi benim için çok e, yani tabii ki dediğin gibi çok tecrübeli, tecrübeli bir oyuncu. Ee, son senelerde üst üste e, performans gösteriyor. Ee, tam takımda tam abilik yapıyor. Ee, çok iyi bir oyuncu dediğin gibi. Ee, yine de ben buraya e, yani kendimi göstermek için geldim. Gökhan abiden çok fazla şeyleri öğreneceğim kesinlikle. Ama e, dediğim gibi e, artık milli takım oyuncusuyum. Ve orada da e, ilk hedefim ilk on birde oynamak. <clears throat> Ve burada aynı hedefim ol- olacak. Her zaman ilk on birde oynamak istiyorum. Sahada mücadele etmek istiyorum. Belki ilk maçlarda olmayacak ama antrenmanda her zaman e, yüzde yüzümü vereceğim. İnşallah bir gün nasip olur. <clears throat>
Buyurun.
Antalyaspor'da başarılı bir performansı vardı. Fenerbahçe'de hangi özellikleriyle fark yaratabileceğini düşünüyor?
Kusura bakma, ilk önce bir Sinan'la e, bir soru vardı. Pardon. Onu unuttum. E, e, Sinan'la konuştum tabii ki. E, onu sordum, nasıl hissediyorsun burada? Yani e, takımın havası nasıl? O çok mutluydu. E, dedi ki sen kesinlikle gelmen lazım. Çok güzel bir e, ortamımız var. Onun için çok yani karar benim için çok e, kolaydı. Tekrar soru sorabilir misin?
Tekrar rica ederim.
Antalyaspor'da başarılı bir performansı vardı.
Hı hı.
Hangi özellikleriyle Fenerbahçe'de fark yaratabileceğini düşünüyor?
Bu soru tam anlamadım da. Yani
Hangi özelliklerinde Fenerbahçe'de fark yaratacağını düşünüyorsun diyor. A- sahada ağır bastığın yönleri.
e, yani ilk antrenmanlarda tabii ki onu gördüm ki buradaki em, antrenmanda performanslar çok yüksek. Yani antrenmanlar zaten çok ağır burada. Ee, onu artık alıştım üç gün içinde ve yani bayağı bir fark var Antalya'ya göre. Ee, çok iyi oyuncular var. Tabii ki Antalyaspor'da da çok iyi oyuncular vardı ama bilmiyorum, şimdi Sosa'ya bakıyorum, Luis Gustavo'ya bakıyorum. Onlar çok çok e, tecrübeli bir oyuncular. Onlardan çok fazla şeyleri öğrenebiliyorum.
Süleyman Bey.
Ee, gerek milli takım kampında, gerek e, Fenerbahçe'ye geliş sürecinde, gerek de internette Nazım yazınca hep böyle saz çalarken e, görüntülerini görüyoruz. Burada da senin saz çalmanı istedi mi arkadaşların Erol Hoca veya şampiyon olursa takım böyle bir e, saz resitali e, vermeyi düşünüyor musun?
Evet, e, işte dün bir tekne tur yaptık takımla beraber. Orada da hemen söylediler, hadi Nazım bir saz çal falan ama e, dedim ki ilk önce bir güzel günler e, yaşatalım. Yani güzel günleri gö- görelim. İlk önce bir performansımı göstereyim, kendimi göstereyim. E, takıma yardım etmek istiyorum sahanın içinde. <laughs> E, ondan sonra tabii ki her zaman bağlama çalarım. E, bağlamayı çok seviyorum tabii ki. E, küçükken ba- başladım, kursa gittim. E, hala çalıyorum işte. Güzel bir şey ama dediğim gibi futbol benim için en önemlisi.
Şampiyon olursanız burada böyle bir konser vermeyi arkadaşlar
Tamam, o sözüm var o zaman. <laughs>
Başka sorumuz var mı?
Konser veririm.
Ahmet Bey.
Önümüzde bir derbi karşılaşması var. Sen de ayağının düdüğüyle ilk karşılaşman bu maç olacak.
Tabii.
<clears throat> Neler hissediyorsun? Daha önce çok izledin, şimdi içinde bulunacaksın. Bu derbi hakkında neler söylemek istersin?
Evet, um, en önemli haftada geldim. Um, hemen geçen maçtan sonra e, onu hissettim. Yani bu takımda çok büyük bir konsantre vardı. E, her oyuncuda öyle bir şey hissettim ki hemen, yani hemen Galatasaray maçına odaklanıyorlar herkes. E, onun için ben öyle bir şey hissediyorum ki bütün takım e, hazır, maça odaklanıyorlar ve ben de hazırım. Yani dediğim gibi ilk geldiğimde onu hissettim ve e, heyecanlıyız. E, maça kadar bekleyemiyoruz. Hemen başlasın gibi bir, his, his, bir, hissedi- bir şey hissediyorum. İnşallah güzel bir maç olacak. Ben eminim ki e, galibiyetle döneceğiz.
Bir şey daha sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, dünya futbolunda birçok bek oyuncusu var. Senin örnek aldığın isimler, beğendiğin isimler kimler? Hangi tarzı daha çok hoşuna gittiğini, e, beğendiğini anlamamız adına paylaşır mısın?
E, tabii ki. Ben her zaman e, Dani Alves'i çok, e, ona çok baktım. E, şimdiden e, Marcelo'ya, örnek, örnek veriyorum, e, alıyorum. Öyle işte. Dani Alves, Marcelo gibi tarz bekleri çok seviyorum. Evet.
Başka sorumuz var mı arkadaşlar? Buyurun.
Nazım, aslında şunu merak ediyorum. İsminle ilgili sürekli çıkan tartışmalar var. Ee, milli takım gidene kadar da böyleydi. Bununla ilgili sen ne söylersin peki? Biraz hikayeni e, bizle paylaşabilir misin?
Tabii. Benim ismim yani e, benim annem Türk, Eskişehirli, babam Afrikalı, e, Gineli. İşte annem, annemin babası benim dedem yani, onun ismi Nazım'dı. Allah rahmet eylesin. Ee, işte dedem öldükten sonra iki sene sonra ben geldim e, dünyaya. E, gururla bu ismini taşıyorum. E, evet öyle işte, benim ismim Nazım Sangare. İnşallah bir gün e, efsanelerden birisi olacağım bu takımda.
Başka sorumuz yoksa Nazım'a yeni formasını hemen verelim ve sizlere yeni formasıyla poz vermesini rica edelim. Önce tut, sonra giyebilirsin.
Böyle gelebiliriz.
Tabii.
Şu an poz oldu.
Buraya da bir akson geliyor. Onu unuttular ama o da gelecek.
Ve giyersen.
Bravo, bravo. Bravo. Evet. Biraz da bu tarafa.
Bu poz benim de. Onu unutmadım. Tamamdır.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Nazım foto muhabirleri için. Şurada toparlayalım.
Aldılar. Aldılar mı? Evet.